Merhaba arkadaşlar, kimya ile ilgili karşınıza çıkabilecek en kolay soru tiplerinden bir tanesine geldik. E, piktogramlardan bahsedeceğiz, yani laboratuvar güvenlik işaretlerinden. E, bunlar bakın basit soru olarak geliyor ama yine altını çizerek söylüyorum, dikkat edeceğiz. Eğer netlerimizin e, hep yüksek çıkmasını istiyorsak kimyada bu basit e, soru tiplerini kaçırmamakta fayda var. Ben hemen e, yansıtayım şöyle görselimize. Evet, şurada gördüğünüz birinci piktogramımızla başlayalım arkadaşlar. Daha öncesinde söylemiştim. Videoları böyle parça parça atacağım. E, kimya bilimini bu videodan sonra bir de cam malzemelerle ilgili video çekimini gerçekleştirip bitireceğiz. E, ilk ünitemiz bitmiş olacak hayırlısıyla. Evet, hemen şöyle bir bakalım arkadaşlar. Yanıcı madde e, uyarısı bu. Yani bir şişenin üzerinde bu işareti gördüğünüz zaman o şişenin içerisinde yer alan maddenin yanıcı bir madde olduğunu anlayacaksınız. Buradaki maddeleri tek tek okuyabilirsiniz. Zaten bunları paylaşacağım arkadaşlar. Linkini vereceğim. Bunları tane tane böyle telefonunuza indirip de bakabilirsiniz. Çıktı almanıza gerek var mı? Bence yok. Eğer telefonunuz varsa, tabletiniz varsa indirin, yeterlidir. Yanıcı ve kolay tutuşabilir maddelerin üzerinde bulunan uyarı işaretidir. Etiketinde bu işareti taşıyan maddeler tutuşma sıcaklıkları düşük olduğu için kolay tutuşabilirler. Tutuştukları zaman zor söndürülürler. Ateş ve kıvılcım ve ısıdan uzak tutulmalıdır demiş. Neler var arkadaşlar? Mesela alkol, eter, aseton, asetilen, metan gibi yanıcı özellik gösteren maddelerin etiketleri üzerinde bulunan işarettir. Bu işaretle şu orta kısmında bir O, o harfi bulunan işaret var arkadaşlar. Onu karıştırmayın. Evet, o geldi zaten. E, ikisi arasındaki farkı görmenizi istiyorum. Eğer O harfi varsa yakıcı. O harfi yoksa arkadaşlar doğrudan bir alev görüyorsanız yanıcı manasındadır diyoruz. Peki yakıcı nedir? Kendisi yanmayan ama yanmaya sebebiyet veren madde arkadaşlar. Kendileri yanıcı olmadıkları halde kağıt, ahşap, plastik gibi yanıcı maddelerle temaslarında bu maddeleri tutuşturabilen maddelerdir. Mesela neler var bakalım. Ee, oksijen zaten biliyorsunuz yakıcı madde olarak hep bilinir. Ee, ortamda oksijen arttıkça yanma olayı artar. Hani siz bir aleve üflüyorsunuz ya, aslında oksijen oranını arttırıyorsunuz. O yüzden üflediğiniz zaman alev daha da e, gürleşiyor. Bu işaret oksijen, nitrik asit, hidrojen peroksit ve klor gazı gibi yakıcı özellik gösteren maddelerin etiketleri üzerinde yer alır denilmiş. Devam ediyoruz. Aşındırıcı, korozif madde manasında arkadaşlar. Burada dikkat ederseniz bir metal çubuk var. Üzerine şu maddeden ilave edildiği zaman aşınmaya sebebiyet vermiş. Bunlar genelde asitler olabilir arkadaşlar. Zaten alttaki örneklere dikkat edin.
Yine tahriş edici bir özellik söz konusu. Aşındırıcı, korozif madde dediğimiz zaman işte bu maddeler arkadaşlar metal, cam ve canlı dokuya temasında yüzeyi aşındırabilen maddelerin üzerinde bulunan uyarı işaretidir. Korozif maddelerin deri, göz ve diğer canlı dokulara teması engellenmelidir gibi uyarı bilgileri var. Bu işaret hidroklorik asit, hidroflorik asit, bakın asitlerden bahsediyor. Fenol bir alkoldür, e, düzeltiyorum pardon arkadaşlar, alkol değildir. Etil alkol, metil alkol alkoldür. Fenol alkol sınıfına girmiyor. Bunu belirtmiş olayım. Sodyum hidroksit, sülfürik asit ve nitrik asit arkadaşlar. Bunlar e, tahriş etme özelliğine sahip olan ve aşındırıcı maddeler olarak bilinir. Metalleri, camları e, veya işte canlı dokularda olumsuz etkilere sahip maddelerdir diyoruz. Geçiyorum. Şu ikisi birbirine benziyor yine özellik bakımından. Örneklerine de bakarsanız birbiriyle e, aynı olan örnekler gelecektir. Mesela hidroklorik asitin üzerinde arkadaşlar bu işaret olabileceği gibi şu işaret de olabiliyor. Solunum yollarında, gözde, ciltte tahrişe ve alerjik reaksiyonlara neden olan maddelerin üzerinde bulunan uyarı işaretidir. Bakın tahriş edici biraz önceki aşındırıcı olarak ifade ediliyordu. E, bu işaret sodyum hipoklorit, çamaşır suyun üzerinde, tuz ruhunun üzerinde, etil alkol gibi tahriş edici özellik gösteren maddelerin etiketleri üzerinde yer alır demiş. Geçiyoruz. Patlayıcı madde en kolay. Zaten gördüğünüz gibi bir patlama olayını hemen gözünüzde canlandırırsınız ve soruya cevap verirsiniz. Bu da arkadaşlar nitrogliserin, amonyum nitrat, trinitrotoluen gibi patlayıcı özellik gösteren maddelerin etiketleri üzerinde yer alır diyor. Mesela örnek veriyorum, havai fişeklerde paketlerin üzerinde bu işaretleri görmek mümkün. Zehirli toksik madde kuru kafa arkadaşlar. Ağız, solunum veya deri yoluyla vücuda alındığında zehirlenmelere neden olabilen kimyasal maddelerin üzerinde bulunan uyarı işaretidir. Mesela etilenamin, hidrojen sülfür, civa, kurşun, bunlar ağır metaller gibi toksik özellik gösteren maddelerin etiketleri üzerinde yer alır demiş. Geçiyorum. Radyoaktif maddeler, radyasyon yine günlük hayatta en sık karşılaştığınız işaretlerden biri. Allah düşürmesin, mecbur kılmasın diyelim. Hastanelere gittiğiniz zaman arkadaşlar zaten özellikle röntgen cihazlarının bulunduğu odaların kapıları üzerinde bu işareti görmeniz mümkün. Radyasyon yayarak çevresinde bulunan canlı dokularda kalıcı hasarlara neden olan maddelerin etki, etiketlerinde ve bu maddelerin bulunduğu ortamda bulunan uyarı işaretidir. Bir de bu anahtarlık olarak satılan lazerler vardı. Onun üzerinde de dikkat edin. Radyasyon işareti var yani.
Bu maddeler tehlikeli ve kanserojen maddelerdir. Bu işaretin bulunduğu yerlerde çalışırken özel koruyucu kıyafetler kullanılmalıdır diyoruz. Zaten şu görsellerin aklınızda kalması yeterli arkadaşlar. Birkaç ifade aklınızda tutun yeterli. Burada da kurumuş bir ağaç ve ölü bir balık görüyorsunuz. Ve çevre ile alakalı bir piktogram. Çevreye zararlı ekotoksik maddeler. Çevreye ve insan sağlığına zarar verebilen kimyasal maddelerin etiketlerinde bulunan uyarı işaretidir. Bütün kimyasal maddelerin etiketleri üzerinde bulunur. Bu maddeler havaya, suya, toprağa karıştığında ekolojik sisteme zarar veren ve etkileri uzun yıllar devam edebilen kimyasallardır. Mesela deterjanların üzerine gidin bakın arkadaşlar, bu işaretleri görürsünüz. Evet, sorumuz geldi. Bakalım ne soruyor bizden. Kimya laboratuvarında çalışan bir grup öğrencinin davranışlarından hangisi laboratuvar kurallarına uygun değildir demiş. A şıkkında diyor ki Mine deneyinde kullanacağı nitrik asit sıvısını pipetle alırken puar kullanmıştır diyor. Bu arada arkadaşlar bu tip soruları çözmeden önce sizlere tavsiyem M E P kitabında özellikle bu kısımları ben çok fazla ayrıntılı bir şekilde okumak istemiyorum. Dediğim gibi biraz böyle sıkıcı da geliyor videolar. Ee, sizlere tavsiyem M E P kitabında bu laboratuvarla ilgili birkaç tane böyle paragraf var. Onları okumanızda fayda var. Burada işte laboratuvarda nasıl davranılması gerektiği, nelere dikkat edilmesi gerektiği tek tek yazıyor. Yine aynı şekilde e, çevreye zararlı maddeler var. Ya da e, çevrede gördüğümüz faydalı olan maddeler var. Bunlarla ilgili de mesela sodyum, kalsiyum, magnezyum gibi e, bazı elementler arkadaşlar faydalı maddelerdir. Canlı vücudu için gerekli olan maddelerdir. Bunları da şöyle bir okursanız çok faydası olur. Ben dediğim gibi çok sıkıcı olmasın diye videolarını açıkçası çok böyle ayrıntılı vermeyeceğim. Sorular üzerinde görürsek çözeceğiz. Şimdi neyi sormuştu bizden? Kimya laboratuvarında çalışan bir grup öğrencinin davranışlarından hangisi laboratuvar kurallarına uygun değildir? A'da diyor ki Mine deneyinde kullanacağı nitrik asit sıvısını pipetle alırken puar kullanmıştır. Arkadaşlar puar kullanma amacı şudur. E, pipetin içerisine nitrik asiti çekmek için şöyle balon şeklinde bir yapı. E, onu değil de ağız yoluyla çekmeye kalkışırsanız sonuçta asittir, çok tehlikeli. Dolayısıyla Mine'nin puar kullanması çok mantıklı, bir problem yok. Berrak kullanacağı cam malzemelerin çatlak ve temiz olup olmadığını kontrol ederek, ki olması gereken bir şey, malzemelerini deney öncesinde hazırlamıştır. Bu da önemli arkadaşlar. Mesela cam malzemede çatlak varsa siz tehlikeli bir kimyasal madde döktüğünüz zaman, ki genelde de asitler olur bu ya da kuvvetli bazlar, e, elinize dökülebilir, vücudunuzun herhangi bir yerine sıçrayabilir.
E, o yüzden cam malzemelerin çatlak olup olmadığı kontrol edilmelidir. Ya da ısıtma işleminde bir anda bir patlama olayı da gerçekleşebilir. Evet, e, bu da mantıklı. Hamza deneye başlamadan elindeki yarayı bandajla kapatmış ve eldivenini takmıştır. Ki olması gereken bir şey yine. Elinizde bir yara varsa öncelikle onu iyice bir kapatmak lazım. Sonra eldivensiz zaten laboratuvara girilmez. Fatih kullandığı eteri deney sırasında tekrar kullanacağı için eter şişesinin kapağını uygun bir yere kaldırmıştır. Mantıklı mı arkadaşlar? Hiç mantıklı değil. Neden? Eter uçucu, yanıcı bir madde. Siz kapağını kapatmanız gerekiyor. Öyle başka bir yere kaldırmak pek de mantıklı değil. Kullanıldıktan sonra mutlaka ağzının kapatılmasında fayda var. Dediğim gibi yanıcı bir maddedir. Orada eğer alev falan varsa çok e, şiddetli bir patlamaya sebebiyet verebilir. Ayhan deneyini bitirdikten sonra tezgahını temizlemiş, olması gereken bir şey. Laboratuvardan çıkar çıkmaz ellerini yıkamıştır. Zaten ikisi de uygun bir davranış. Cevabımız D şıkkı olacak. Evet, piktogram sorusu arkadaşlar. Hasan'ın deneyinde kullanacağı yüzde doksan sekizlik formik asit şişesinin görseli yanda verilmiştir diyor. Buna göre Hasan'ın laboratuvardaki davranışlarından hangileri laboratuvar kurallarına uygundur demiş. Şimdi bu işaretlere bakarak bunların uygunluğunu test edeceğiz. Birincisinde diyor ki korozif etkisinden korunmak için eldiven takmıştır. Şuradaki işareti görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın bu korozif bir etki e, oluşturacağını ifade ediyor. O yüzden kesinlikle eldiven takılması gerekiyor. O zaman uygundur. Deney esnasında şişeyi bek alevinin yanına koymuştur. Şu işaret ne anlama geliyor arkadaşlar? Yanıcı anlamına geliyor değil mi? Peki yanıcı bir maddeyi alevin yanına koyarsanız uygun olur mu? Tabii ki olmaz, tehlikelidir. Gitti. Kullandığı formik asit toksik olduğu için şu işaret toksik anlamına geliyor arkadaşlar. Yani zehirli. Maske takarak maddenin buharını solumaktan ve vücuduna temasından kaçınma, e, kaçınmıştır diyor. Bu da uygun bir davranış. Cevabımız bu durumda bir ve üç olacak. Çünkü hangileri e, kurallara uygundur demiş. E, bir ve üç B şıkkında hemen işaretleyebiliriz. Evet. Burada arkadaşlar bahsettiğim gibi insan sağlığı ve çevre için önemli olan bazı element ve bileşikler. Bunları M E B kitabından açıp ya da varsa fasikülünüz ki Miray yayınlarında da çok güzel bir şekilde tablo haline getirmişler. Onları orada okumanız e, faydalı olur. Özellikle karbon monoksit, karbondioksit gibi gazlara bir bakın arkadaşlar. Ağır metallere bir bakın. Onları okursanız dediğim gibi hani çok fazla denemelerde karşımıza çıkıyor mu? Hayır, çıkmıyor ama en azından bir defa okuyup bir fikir edinmiş olun. Olur da karşınıza çıkarsa netinizi olumsuz etkilemesin diyelim ve bu videomuzda arkadaşlar burada tamamlamış olalım. Tekrardan hatırlatıyorum, videoları beğenirseniz arkadaşlar çok sevinirim. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.